Selamlar herkese. Luser ben. Minecraft Survival serimizle yeniden karşınızdayım. Maceramıza otuz beşinci bölümle kaldığımız yerden biraz fazla arayla devam ediyoruz. En son üç ay önce Minecraft oynadım. Tabii ki bunu açıklamak istiyorum. Ama bana bir dakika verin. Bu şekilde olmaz. Bu açıklama yapmak için çok daha uygun. En son üç ay önce Minecraft oynadım derken çok ciddiydim. Aslında bu kadar uzun sürmesi ya da daha fazla uzun sürmesi için bir takım nedenler de vardı ama şimdi size dürüst bir şekilde asıl nedenini açıklamak istiyorum. otuz dördüncü bölümün yapım süreci beni çok fazla yordu. Sadece video kayıt kısmı elli saatimi falan almıştı. Ancak yaptığım bir hatadan dolayı video kaydını maalesef kaybettim. Daha doğrusu çeşitli video dosyaları bozulmuştu. Bu yüzden de videoyu bir kez daha çektim. Aynı şeyleri iki kez yaptım ve proje de oldukça büyüktü. Yani yüz saat boyunca büyük bir projeyle uğraşmak Minecraft'a karşı beni gerçekten çok soğuttu. Tabii bir şeyi ilk kez yaparken zevk alıyorsunuz, ikinci kez aynı şeyleri yapmak ilki gibi güzel gelmiyor. Nefret ettiriyor diyebilirim. İşte otuz dördüncü bölümde beni oyundan fazlasıyla soğuttu. Durumun özeti bu. Ajitasyon yapmaya veya duygusallaşmaya hiç gerek yok. Sadece birazcık ara vermem gerekti ve ara verdim. Tek hatam bu sürede ben bir açıklama yapmıyorum. İşte şu durumdayım, video atmayacağım falan demiyorum. Böyle bir hatam var. Keşke bunu yapmasam ama yapıyorum. Bu yüzden de kusura bakmayın. Umarım anlayışla karşılarsınız. Hadi şimdi maceraya kaldığımız yerden devam edelim. üç ay sonra oyuna girdiğimde ilk fark ettiğim şey etrafın fazlasıyla soluklaşması oldu. Güncellemelerle oyunun sis dinamiğini değiştirmişler ve bu iğrenç bir hal almış. Sanki bir on iki dönemine gitmişiz, neden bu kadar abartmışlar anlamadım. Bunu sevmedim ve çoğu insan da sevmemiş. Umarım güncellemelerle tekrar eski haline getirirler ki ben Vanilla Tweaks sayesinde kaynak paketi kullanarak oyunun eski sis görünümüne geri dönüyorum. Hakikaten çok fark ediyor. Belirttiğim gibi umarım olayı çözerler. Bu bir geri dönüş videosu ve ufaktan bir hatırlamaya ihtiyacım var. Neler yapıyordum ya da neler yaptım. Çok da harita turu olmayacak şekilde ufak bir bölgeyi gezelim. Burası ağaç evim. Yukarıda uyuyorum. Balkonlarından şu güzel manzaramı bir güzel seyrediyorum. Üst katı olduğu gibi alt katı da var. Burada kütüphane güzel bir şekilde açılıyor. Ve depolamalarımı gerçekleştirdiğim, birçok çalışmamı yaptığım alana ilerliyorum. Ben malzemelerimi buraya attığımda arkadaki mekanizmalar materyalleri uygun yerlere, uygun boşluklara dağıtıyor. Şurada bir fırın sistemi var ve oldukça akıllı. Çok da güzeldir. <laughs> Bu kadar hatırlamaya ihtiyacımız var mı bilmiyorum. Yani sonuçta üç ay oldu, bunları unutamayız. Bunlar inanılmaz çalışmalardı. Bu demir farmım. Devasadır. Burası ayçiçeği tepeleri. Bu koyun.
Bu da tabii. <laughs> Şakayı bir kenara bırakalım. Zaten yaptıklarım öyle üç ayda unutulacak gibi şeyler değil. Bu videonun ana teması aradan sonra geri dönüş olduğu için öyle çok kafa patlatan şeyler yapamayız. Ancak yapacak güzel planlarım var. Oyuna ara verdiğim dönemde Minecraft'ın bir sonraki güncellemesi Spring to Life çıkmıştı. Türkçesiyle Hayatta Bahar. Kısa bir süre sonra da Chase the Sky yayınlandı. Buna da Türkçe'de gökyüzünü kovala gibi bir çeviri yapılabilir. Ya da gökyüzünün peşinden git. Ya da gökyüzünü arşınla. <laughs> Neyse, gökyüzünü kovala iyidir. Amacım bu iki güncellemeyi bir arada deneyimlemek. Hatta bunun için hiçbir yere gitmeden de yenilikleri görebiliyoruz. Sadece gökyüzüne bakmak yeterli. Bulutların şekli artık yepyeni ve daha güzel bir hale gelmiş. Eskisine bakıldığında pek hoş değildi ve sonsuza kadar renderlanmıyorlardı. Bu da insana çok gerçekçi gelmiyordu ama şu anki haline ben bayıldım. Çok güzel olmuş. Bununla da sınırlı kalmayıp bulutların şeklinde bir easter egg eklemişler. Creeper suratını bulut şekli olarak görebiliriz. Ancak denk gelmesi biraz zor. Bunun dışında yine hiçbir yere gitmeden birazcık gökyüzüne bakarak, ki bu defa gökyüzünde yaprak olması şart, yenilikleri görebiliyoruz. İşte geliyor <laughs> bir tane. Yavaş yavaş süzülüyor. Artık ağaç yapraklarından bu şekilde parçacıklar dökülebiliyor. Dokuları ise yaprakların temasına uyumlu. Bunu zaten yıllardır tekstür pack'lerle falan modlarla kullanıyorduk. Bu yapraklar da oldukça güzel. Edinebileceğimiz, bakabileceğimiz daha bir sürü şey var. Ancak benim en çok merak ettiğim şey Nether'da. O zaman boyut değiştirelim. Bunun için daha önce gitmediğim bir Ruh Kumu Vadisi bulmam gerekiyor. Çünkü konumuz ghastlar. Ama ölmeden bunu yapabilirsem çok güzel olur. Evet, buralar kesinlikle yeni bölgeler. Çünkü lavlar yeni akıyor. Tabi Ruh Kumu Vadisi bulmak yetmiyor. Bir de buradaki fosillerin dibinde solgun, daha doğrusu kurumuş bir ghast bulmamız gerekiyor. Hadi bu arayışı gerçekleştirirken birazcık ghastlarla ilgili hikaye teorisi hakkında konuşalım. Tabi ghastlarla ilgili birçok teori var. Ancak benim inandığım şu. Ghastların yapısına, görünüşüne baktığınızda onların buraya ait olmadığını fark edebiliyorsunuz. Ve sürekli de çığlık atıp ağlıyorlar. Bunun temel nedeni buraya ait olamayışları ve eve de geri dönemeyişlerinden kaynaklanıyor. Bulduk. Güzel, hikaye tamamlanmadı ama olsun. İşte karşımda kurumuş bir ghast. Çok merak ettiğim bir şey var. Tamam, bunlar küçük boyutlarda ve bu boyutu aldırılarak onların yavru ghast olduğunu nitelendiriyorum. Ama ya öyle değilse? İsmine baktığımızda kurumuş ghast. Yani yetişkin bir ghast zamanla küçülüp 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 bu ebatlara gelmiş ve öylece kalmış. Mantıklı olan da bu zaten.
Küçük, tatlı görünüyorlar ama bence bebek değiller. Onlar bir zamanlar yetişkinlerdi. Ama hayatta kalmayı tam olarak başaramadılar. Şunu da söylemem gerekiyor ki yeni güncellemeyle ghastların dokusu da değiştirilmiş. Eskisine nazaran çok daha iyi bir hale almış. Şimdi bu ghast'ı normal bir şekilde öldürmek istemiyorum. Attığı topu ona geri göndereceğim. Ve bu kadar başarabilirsem bu sayede başaramıyorum. Eklenen yeni bir müzik diskini de elde etmiş olacağım. Evet, öldü. Ee, evet burada. Bunu dinleriz. Evet, Ghastların hikayesine geri dönelim. En son görünüşlerinden, buraya ait olmadıkları ve ağlayışlarından falan bahsetmiştik. Buraya dünyadan bir şekilde geçirildiler. Ve onu geçiren de aslında bir insandı. Bu yüzden insanlara düşmanlar, yani bize. Bizim dışında kimseye saldırmıyorlar. Onu buraya getiren, onu buradan çıkarmadığı için acısını çıkarmaya çalışıyor. İşte bu hikayeyi de birazcık yeni güncelleme doğruluyor gibi. Çünkü bulduğumuz bu kurumuş ghastları ait oldukları yere, dünyaya geri götüreceğiz. Wow, geri dönerken yolumuz bakın nereye kesişti. Burayı görmek iyi geldi. Kurumuş ghastları dünyaya getirmeyi başardık. Ancak onları bu şekilde kurtarmış olmuyoruz. Şu anda kurumuşlar. Yani onları birazcık serinletip hayata döndürmemiz gerekiyor. Bunun için uygun bir alan hazırladım. Toplam dokuz ghast'ım var. Bunlardan üç tanesini ayıracağım. Daha sonra kullanırız. altı tanesini ise şöyle yan yana koyup hazırladığım bu noktada onlara su sağlayarak, ki bolca su için gelişimi de aldım, serinlemelerini sağlayacağım. Güzel parçacık da çıkartıyorlar. Yani olay başarılı. Nihayet onları kurtarmayı başardım ve çok tatlılar. Şunlara bak. Sesleri falan, tasarımları çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ve şunu düşündüm. Minecraft'taki mutlu ghastlar gerçek hayattaki kedilerle eşdeğer. Bana göre sempatiklik seviyesi aynı geldi. Suyla serinledikçe zaten surat ifadeleri, o mutlulukları yüzlerine yansıdı. Beni takip edenler olabilir. <laughs> Çok iyi. Ama elime kartopu alırsam ilgilerini çekiyor. Çünkü daha fazla serinleme ihtiyaçları var. Aynı zamanda bu onları büyütüyor da. Seni seçtim, seni büyüteyim. Ve işte burada. Çok büyüdü. Yavrulara bak, normale bak. Çok... <gasps> Lan!
Abi tuzak <laughs> kurmuşuz buraya. Allah'ım. Çok korktum yemin ederim. Böyle bir şey beklemiyordum. Burayı ne ara açık bırakmışım tabii ara verince unuttum normal olarak. Neyse şimdi onları kayışla yakalamak istiyorum ki bu durumda da yeni bir özellikle karşılaşıyoruz. Kayışların görünümü büyümüş ve aynı zamanda kullanışlılığı artırılmış. Bunu birazdan göreceğiz. Ama öncesinde sağa sola kaçmamaları için onları bir yere bağlamam gerek. Şimdilik şurada dursunlar. <laughs> Gelişe bak. Bu canlılar aynı zamanda sürülebiliyorlar. Bunun için sadece dizgin yapmamız gerek. Bir takım malzeme hazırladım ve doğrudan tarifi de açılmış. Bir tane sarı yapayım. Güzel. Bu arada artık eğerin de üretimi var. Bu da güzel olmuş. Eskiden sandıklardan bulunabiliyordu sadece. Oo, bu ne? <laughs> Minecraft kendini aşmış. Çok iyi olmuş ve yaklaşıyor ve dizgini koydum. Zıpladım, sağ tıkladım. <laughs> Çok küçük. <laughs> Çok iyi. İndim. Üzerinde durabiliyorum ki oyuna eklenme amaçlarından bir tanesi üzerinde durup platform gibi erişilemeyenlere erişip yapı yapmaktı. Benim de bunun için aklımda güzel bir nokta var aslında. Birazcık süreyim, daha sonra ona bakayım. Tabii bu kadar güzel olmasının yanı sıra bazı dezavantajları olması kaçınılmazdı. Şimdi Mutlu Ghast'ı platform olarak kullanarak amacına yönelik ilk çalışmamı önümdeki pervaneyi düzelterek yapacağım. Burada simetrik olarak hatalar yapmışım. Şöyle birazcık yaklaşalım. Gel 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 gel. Şurada duralım. Güzel. Buranın biraz daha uzun olması gerekiyordu. Azıcık aş- ha, aşağı doğru inmek için aşağı bakmam gerekiyor. Şimdi daha iyi. Orada kal. Uzattım. Şöyle yaptım ve buraya bir tuzak kapısı koydum. Düğmesini ilave ettim. Yukarı çıkıp hatamızı gidermemiz lazım. Şunu geri alıp yün ekleyeceğiz son olarak. Bana gelir mi? Geldi, şahane. Yünü ekledim. Birazcık geri alayım. Şöyle. Buraya da merdivenini koydum. İşte birazcık daha simetrik oldu. Evet. Daha simetrik de hala bir hata var. Şu düğme olmamalı. Aynı zamanda bunun da yönü yanlış. Hayır. Ee, kullanışlı değil gibi geldi ama bilemiyorum. Yani ilk tecrübe olduğu için birazcık zorlandığımı söyleyebilirim. Şimdi incelediğimde daha simetrik ve düzgün. Belki gözden hala kaçırdığım bir nokta vardır. Yorumlarda yazarsanız düzeltirim. Yeni bir şey amaçlıyorum. Dizginlediğim ilk mutlu ghast'la, yani bu sarıyla bir maceraya atılacağım. Bu macera nostaljik çalışmalar içerecek. Aynı zamanda bölge bölgede gezdiğimiz için birçok yenilikle de karşılaşacağız. Olayın nostaljik yanı ilk bölümlerde yaptığım olaylara dayanıyor. Önce gitmem gereken yere bir gideyim. Orada zaten durumu anlayacaksınız.
Şu anda oyunun ilk başlarında uğradığım ve buradan bir köylüyle ticaret yaptığım çöl köyündeyim. Ki bakıldığı zaman etrafta ticaret yaptığım köylüye dair bir belirti yok. Gördüm seni burada. Kendisi kütüphaneciydi ve hatırladığım kadarıyla da kırılmazlık üç falan satın almıştım. Hemen Ghast'ı bağladım kaçmasın. Köylüyü bir kontrol edeyim. Ne durumdayız? Aynen öyle. Köylüyü sakin ol. Yüksek bir noktada tekneyle yakaladım. Şimdi yapmak istediğim şey bu tekneyi Mutlu Ghast'a bağlamak. Önce şundan bir kayışını sökmem lazım. Yakınlaşması zor oluyor. Sonra tekneye kayış bağlayıp Mutlu Ghast'a onu yerleştirmem gerekiyor da. Önce bir yakınlaşması lazım. Bu istemiyor <laughs> galiba, gitti o tarafa. Bu durumlar için mutlaka elimizde kartopu falan tutmak mantıklı olurmuş. Sol elimde bu olsun. Shift'e basacağım. Sağ tıklayacağım. Ve tekne <laughs> köylü Mutlu Ghast'a bağlandı. Şimdi elimden alayım bakalım başıboş gezince nasıl bir görüntü oluşuyormuş merak ediyorum. Wow, çok iyi. İşte bu ya. Bu manzara güzel. Minecraft'ın geldiği seviyeyi seviyorum. Bu arada çöldeyiz ve çölde artık böyle kuru otlar var. Artık çeşitliliği bir tık artırmışlar. Kuru çimen. Evet. Kısası ve uzunu var. Hatta bir de kaktüslerin üzerinde büyüyebilen çiçekler var. Onlardan da gelmişken mutlaka toplayalım. Görünüşleri güzel. Ee, güzel. Silinmedi. Bunun ayrıca pembe boya yapabiliyormuşum. Şunu merak ettim. Şöyle yapsam siliniyormuş. Bir an silinmedi sandım ama siliniyormuş. Bunlar da artık yapacağımız dekoratif çalışmalarda bir sürü çeşitlilik sunacak. Aynı otlar mesede falan da bulunuyor. Yani kurak bölgelerde. Bu yenilikleri de sevdim. Artık Mutlu Ghast'taki kontrolü ben devraldım. Aa, bir tane daha köylü yakalamış. Neyse onu indiririz. Şimdi bir sonraki yere gidiyorum. Ki orası da buradan oldukça uzakta.
Bir sonraki durağımız Savana Köyü. Belki bu bakışta hatırlayanlar olmuştur. Burada köylülerle ilk kez ticaret yapmıştım. Ki o köylüler de hala burada olması lazım. Ufaktan görmeye başladım. İşte tam olarak buradalar. Alt tarafta duran köylüden çok daha işlevli olması lazım onlar. Çünkü burada çok kapsamlı bir çalışma yapmıştım. Hatırladığım kadarıyla etraftaki ağaçları kesip çubuk kasıyor, bir takım büyüler alıyordum. Ki madene ilk kez indiğimizde elmas kazmamız oldukça iyiydi. Buraya geldim. Bu köylüleri götüreceğim. Ama bunu niye yapıyorum? Aslında bir nevi bu vefa. Çünkü bu köylülerin sattığı ürünleri almak istiyorsam gider köylü farmımı, kulemi falan kullanırım. Orada çok daha iyi köylüler üretirim. Bunları taşımak için zaman ayırmam. Ama belirttiğim gibi amaçladığım şey vefa. Bu köylü neymiş? Onarım on bire satıyor, girdap. Aynı zamanda burada da köylüler var. Hatta bunlar çok daha iyi olması lazım. Verimlilik beş, otuz beşe pahalı. Servet üç. Şimdi şöyle yapabiliriz. Bu iki köylü tek bir tekneye binsin. Önce bu tekneyi tekrar bağladım. Sonra geldim bunu bağlayıp onu da bağladım. Sonra bu da yetmedi. Geldim bunu da alıp oraya bağladım. <laughs> Bu ne? Hiç böyle bir manzara beklememiştim. Üçünü de bağlayabiliyorum. Hatta sınırsız. Yani alabildiği kadar bağlanır büyük ihtimalle. Çözsem ben de şu an sağ tıkladım, bindim. Köylüler ölmesin de. Tamam. Buradan belirttiğim gibi eve geri döneceğim. Ancak dönmeden önce yapmak istediğim bir takım şeyler var. Şimdi bazı şeyleri es geçmek istemiyorum. Mesela bakın buradaki ormanlık alanda dökülen kuru yapraklar var. Artık ağaçların altında böyle bunlardan bulunabiliyor. Kiraz ağaçlarının olduğu yerdeki gibi böyle dörtlü bir şekilde yerleştirilebiliyorlar. Güzel detaylar yapılabilir ki derken bakın burada başka bir ot türü var. Çalı. Kaba bir görüntüde ama güzel. Bu dökülen yaprakları elde etmenin farklı yolları da var. Böyle ormanlara gidip bunları bulmaya gerek yok. Fırında normal yaprakları pişirdiğimizde bunları elde edebiliyoruz. Su kenarlarında bulunabilecek bir bitki daha var. Onu da bulayım istiyorum. Ve bakınacağız biraz daha. Ha, aynı zamanda bakın artık Bedrock'ta olan o devrilmiş ağaçlar Java'ya da gelmiş. Güzel. Biraz daha açılıp etrafa bakmak istiyorum diyecektim. Yepyeni canlı türleriyle karşılaştık. Evet, bu canlılar daha önceden oyunda vardı ancak artık bölgeseller. Bakın sıcak iklimin inekleri ve aynı zamanda domuzları. Bunları da götürmek isterim. İkişer tane alsam yanıma bence gaz için sorun olmaz. İnek ve domuz dışında bir de tavuk olmalı. Bakalım şanslıysak onu da bulabiliriz. Bu arada bu şekilde zorlanıyorsanız şunu yapabiliriz. Mesela sen buna bağlan.
Evet. Sen nereye gidiyorsunuz? Buna bağlan. <laughs> Sen de buna bağlan. Bir nevi kuyruk yapmış olalım. Şimdi ben bunu çeksem aynen kervan gibi oldu. Diğerleri de peş peşe takılıp gelecekler. Umarım bu şekilde daha az kopma potansiyeli vardır diyecektim. Evet, tavuk türlerini de bulduk. Lan bu ne? <laughs> Kopmuş hemen. Olmadı böyle. İki tavuğu da alalım. Tam da iki tane var gibi. Şimdi gidelim Ghast'a. Zar zor nihayet gelebildik. Şimdi işler birazcık daha kızışacak. Ama umarım üstesinden gelebilirim. Şöyle shift sağ tık yaptım. Hepsi Ghast'a bağlandı. Birazdan kontrol bana geçecek. Ama önce şunu sökmem lazım. Hemen kontrol aldım da. Geride kimseyi bırakmıyoruz umarım. Hadi ufaktan eve doğru yol alalım. Duruma göre yolda yeni bir şeyler görürsem dururum. Yolumuz üzerinde çok güzel şeylerle karşılaştım. Şu anda gece olması dışında herhangi bir problem yok. Karşılaştığım şeyler ise kış inekleri ve şu tarafta olacaktı kış domuzları. Farklı görünüme sahipler. Aynı zamanda bir de tavuk falan bulsaydık çok daha güzel olacaktı ama şu an yok. Bulduklarım bununla da sınırlı değil. Bakın huş ağaçları bölgesinde yeni çiçek türleri var. Birazdan onları toplayacağım. Ve son olarak bir de şurada parıldayan farklı bir çalı var. Yani çok güzel bir lokasyondan eve dönüyormuşum. Hemen altıya iniyorum. Aman Allah'ım. O ne? Birkaç. <laughs> Hiç beklemediğim şeyler. Bayağı tehlikeliymiş. Bu çiçekleri elimizde toplayabiliyoruz ki ismi kır çiçekleri. Süper. Bunlar da yine pembe çiçekler, pembe yapraklar gibi aynı mantığa sahip. Şimdi umarım silinmişlerdir. Evet, silinmemişler ama hızlıca alıp bir tane alabildim. Şu tarafa git. Kaçabilirdim ama kaçmayacağım. Bunu da aldım. Ateş böceği çalısı. Wow, çok iyi. Tanıtımından sonra oyuna nihayet eklenebildiler. Yine iki tane alsam benim için yeterli olacaktır. Şöyle. Bunlar da çok güzel görünüyorlar. Yaklaş. Kartopu. Güzel. Hatırladım. Hızlanma bana doğru. Ne oluyor? Kafayı yedi bir an. Elimi boşalttım. Shift'le onları da bağladım. Sırada domuzlar var. Bu arada koyunlarda da değişiklik olmuş. Bölgesellik onlar için de geçerli. Sıcak bölgelerde rengi daha açıkken soğuk bölgelerde rengi daha koyu. Bakın siyahlar var, kahverengiler var. Bunlara çok dikkat etmişler ve oyunda bölgeselliği detaylandırmaya çalışmışlar. Şimdi yine sol elime hemen kartopunu alacağım, ineceğim ve bu beyazımsı domuzları da yolculuğa katacağım şurada. Gel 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 gel, çok iyi. Shift sağ tık ve ben de bindim. Eve dönüşe devam.
Mutlu Ghast'a çıktığımız yolculuktan sonra nihayet eve geri dönebildik. İkimiz yola çıkmıştık ancak çok daha kalabalık bir şekilde geri döndük. Ve hala güvenli bir şekilde etrafta dolanıyorlar. Bu durumu sevdim. Açıkçası pek güvenli olacağını düşünmemiştim ama problem olmuyor. Şimdi elime kartopunu alacağım ve makas da olur sanırım. Bir kaos olabilir burada, emin değilim. Shift sağ tık. Hepsini serbest bıraktım. Yeni bölgenize hoş geldiniz. Tabii şöyle sınıfsız olarak ayrıştırmak isterim. Önce domuzları aldım. Teker teker buğday çiftliğinin köşesine onları yerleştireceğim. Bunlar da sonuculardı. Bölgesel yeni türlerden sadece kış tavuğum yok, onu da buluruz. Sırada daha özel yolcular olan ilk ticaret köylüleri var. Onları da aslında kulenin üstüne mi götürsem? Fena fikir değil gibi. Şöyle yavaş yavaş yaklaşarak sorunsuz bir şekilde üst tarafa onları getirdim. Ve tüm kayışları çözdüm. Hepsi burada biraz iç içe oldular ama tabii bunu da kaldırmam lazım. Yıldırım düşerse bunları tamamen cadıya çevirebilir. Hatta bak şu da güzel. Mutlu ghastlar da şimdilik burada dursun. Uzaktan bakılınca tepe tarafta güzel durabilir. Nasıl duruyor? Yani geçici olarak orada dursunlar. Atıldığımız macerada sadece köylüler veya hayvanlarla uğraşmadık. Gezi sırasında birçok yeni bitki de bulmuştuk. İşte bunlar. Bunu çok merak ediyorum. Hazır da geceyken kontrol edebilirim. Geç kaldınız. Yerleştirdiğimde evet, etrafta ateş böcekleri particle temasında uçmaya başlıyorlar. Bunları o yanına doğru kemik tozuyla çoğaltabiliyoruz. Bir nevi klonlanıyorlar. Aynı şey diğerleri için de geçerlidir muhtemelen. Şöyle buraya yerleştirdiğim sağ tıkladığımda evet, farklı bir biçimde büyüyorlar. Ama kır çiçekleri ha bu şekilde. Bunlarla ilgili birçok çalışma yaparız. Ancak bu bölümde daha fazla üzerine duramayacağım. Böyle göz gezdirmek, bunları elde etmek güzel oldu. Yeni çalışmalara, projelere şimdiden hazırlık yapmış olduk. Birçok değinmediğim, göz atmadığımız ya da fark etmediğimiz yenilik mevcut. Bu video bir güncelleme incelemesi olmadığı için her şeye detaylı bir şekilde girmeye çalışmadım. Sadece karşılaştıklarımla ve özellikle bakmak istediklerimle bir deneyim yaşadım. Bu kadar. Umarım beğenmiş ve keyif almışsınızdır. Desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ananı avradını. <laughs> Of. Ben nerede doğdum bir de Allah'ım. Şimdi bu tarafa gideceğim. E çok uzak değilmişim. Ya ben de çok korktum. Şurada. Sanırım her şeyi almış olabilirim. Hadi dönelim.